Herkese merhaba. Ethereum dolar paritesindeki fiyat hareketlerini takip ettiğimiz serimize devam ediyoruz. Tekrar bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Dünden bugüne ne hareketler olmuş hızlıca bir bakalım. Bizim burada üç, dört, beşi bulduğumuzu varsayarak bir senaryo üzerinden devam ediyorduk. Bu senaryoya göre de iki farklı hareket düşünmüştük. Birincisi burada göründüğü gibi bir, iki, üç, dört, beş diye gidebilir. Ve böylelikle de bir A oluşturur. Sonrasında B oluşturur. Ve en dipte de şu yeşil alana, destek alanına C'ye ulaşır diye tahmin ediyorduk. Ve böylece de sarı ikiyi oluşturur diye düşünüyorduk. Peki şu anda neredeyiz? Şu anda neler oluyor? Burada beşinci dalganın bittiğini ve birinci dalga sarı birinde bittiğini düşünürsek sarı ikiye giderken şu anda bizim bir saatlik grafikte gördüğümüz kadarıyla şurada bir, iki, üç, dört, beş sanki bitmiş gibi görünüyor. Buradan da bir A, B ve C'ye çıkıyor. Buradaki A'yı çok iyi sayamıyoruz. Çok hızlı gerçekleşen dalgalarda bu e, mikro sayımları maalesef tam çıkartamıyoruz ama şu andaki gidişe göre şu B C'yi en azından çıkarabiliyoruz. Sanki bu üç ve şu anda da bir dört ve beş gelecek. Buna da nasıl emin oluyoruz? Buna da submicro diyelim. Hemen sayıyoruz. Şuradaki bu bir bir mi diye hemen bakıyoruz. Evet, tam sıfır altı yüz on sekizine değmiş. Burası gayet bir ve sonrasında gelen iki düzeltmesi ve üç istediğimiz yerde mi? bir, iki, evet bir altı yüz on sekizi bile gitmiş. Hatta, hatta üç altı yüz on sekizlere bile çıkıyor. Yani bu C dalgasının şu mavi B'den C'ye gidiş dalgasını tek tek yapıyor. Hatta üçüncü dalga boyunu ölçerek de muhtemel geri geliş kısmını iki yüz otuz altı ile sıfır nokta beş diyebileceğimiz aralığa sarkmasını zaten bekliyorduk.
Bu da gerçekleşti. Dolayısıyla biz sanki şu anda bu A B C'de, şuradaki A B C'de dördüncü şeydeyiz gibi, dalgada gibiyiz. Dördüncü düzeltme dalgasındayız. Sanki buradan bir beş daha yapacak ve sonrasındaki burada ikiye dalgasını bitirmiş olacak. Bu A B, bu beş ile C'yi bitirmiş olacak. Bu C ile de ikiyi bitirmiş olacak. Yani biraz daha büyük resme bakarsak buradan sonra sanki üçüncü dalga başlayacak gibi görünüyor. Bu iki içinde bizim belirlediğimiz kırmızı direnç alanı da neresiydi? Burası bir dediysek bizim alanımız tam olarak bir ile sıfır altı yüz on sekiz aralığındaydı. Tam şuralara bir yere tekrar geri döner diye düşünüyorduk. Hatta biraz da aşmışız. Şöyle yapalım. Dünkü fiyat hareketinde şuradaki çıkışta sanki eksik mi kaldı acaba derken aslında burada A B C düzeltmesini yaptığını net bir şekilde bize gösterdi. Hatta şu anda da bu e, mikro sayımda da bir, iki, üç, dört, beş mi göreceğiz bunu çünkü tek bir e, mum da gitti. Sanki buradan tekrar bir dönecek ve istediğimiz alana da geldi. Ve bir ölçüm daha yapabiliriz. Burası A B C ise en azından C'nin A kadar ilerlemesini bekleriz. Yani bunu da yapmış. Biri geçmiş. Hatta bayağı. Dolayısıyla bu gelen beş kısa kalabilir. Üçüncü dalga kadar olabilir. Şu beş şuralarda da kalabilir. Burada da kalabilir. Biraz daha da geçebilir. Ama nereyi geçemez? Tabii ki buranın tepesini geçemez. O da yaklaşık bin yedi yüz on üç bin yedi yüz on beş bu tepe her neyse. Burayı geçerse farklı bir sayım senaryosuna dönüyor olmamız gerekir. Peki burası muhtemel iki buralarda bir yerde biterse ne olur? Bizim üçüncü dalgamız için beş örneğin şurada tekrar burayı görse, bu civarları görse bizim beş için bekleyeceğimiz nokta bin altı yüz on sekiz civarı olur. Yani bin beş yüz altmış. Ki zaten şurada da gayet görülüyor. Hiçbir zaman alınmamış noktalar var. Geri alınmamış noktalar var. Yani A'nın buralara kadar gitmesini ilk etapta bekleyebiliriz. Üçüncü dalgayla. Bu üçüncü dalga ne zaman gelir? Çok yüksek ihtimal buradaki beş bittikten sonra. Bu ikiden sonra nasıl bir ilerleme olur? Bu ikiden sonra üçüncü dalga da yine beş dalgalı olur. Dolayısıyla biz buralarda da aşağı doğru dalga saymaya başlayacağız. Şu bölgede. Şu beşin çıkıp muhtemel çıkacağı bölgede. Şuralardan bir şekilde aşağı dönüş bekleyeceğiz. Nereyi? bin yedi yüz on üç, bin yedi yüz on dört, bin yedi yüz on beş o bölgeleri geçmediği takdirde. Yani burada en top ne gördüyse siz de grafiğinizde görürsünüz. bin yedi yüz on üç civarı bir tap görmüş burada o. O tapı geçmediği sürece bizim bu senaryomuz aynen geçerliliğini koruyacaktır. Burada döndüğü nokta bu beşinci dalga. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört ve bir beş gelecek. Burada mı duracak? Burada mı duracak? Onu bilmiyoruz. Ona bakacağız. Ee, bu kadar mikro sayımlar bize çok güven vermeyeceği için şu an için bir saatlikte bunun nerelere kadar ulaşacağına bakacağız. Dünkü videoda belirlediğimiz alana girdi. Dolayısıyla bundan sonraki tüm hareketlerinde aşağı yönlü bir gidiş bekleyeceğiz. Bakalım olacak mı? üçten sonra yeşili de yeşil alana da dördüncü dalga içinde gayet yeterli bir noktaya temas etti. Hatta alanımızı geçti bile. Ama çok az geçti yani. Çok e, bayağı da geçti diyebileceğim bir ihlal değil bu. E, şu an için sarı birimizi tamamlamış. Bu hareketlerle de sarı ikimize doğru yola çıkmış durumdayız. Hemen dört saatlikte bir genel görüntüye de bakalım. Sarı iki nerelerde? Eğer ki bir, iki, üç, dört, beş kurgumuz doğruysa bizim sıfırdan sarı bire çekeceğimiz bir Fibonacci'de şuradaki sarı ikinin muhtemel geri çekilme alanı bin üç yüz on sekiz ile bin yetmiş dörttür. Buna sayarak bakacağız nasıl gideceğine. Gelişmeler için tekrar e, güncelleme videoları çekeceğim. Kanala abone olup e, bildirimleri açarsanız siz de bu gelişmelerden anında haberdar olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.